K, L, M iletken tellerinin gerilim akım grafiği yukarıdaki gibidir. Direnç değerleri R K, R L ve R M'yi bulalım arkadaşlar. Ee, şuradan grafikten kesiştiği noktayı bulursak. Öncelikle şu formülü hatırlayalım. V eşittir I çarpı R idi. R eşittir ne olur arkadaşlar? V bölü I. Buradan hareketle R K'yı kaç buluruz arkadaşlar? yirmi dört bölü iki on iki. R L'yi kaç buluruz arkadaşlar? yirmi dört bölü altı dört olarak bulmuş oluruz. R M'yi kaç buluruz arkadaşlar? Kesiştiği nokta burası. Yani on altı bölü sekiz. O da kaça eşit olur? ikiye. Ee, devremiz nasıl bağlı? Seri bağlı. S-, e, seri bağlı da eşdeğer direncimiz neydi arkadaşlar? R bir artı R iki artı R üçtü. Dolayısıyla R biri on iki olarak bulmuştuk. R ikiyi dört, R üçü de iki olarak bulmuştuk. Eşdeğer direncimiz kaçmış arkadaşlar? on sekizmiş. Doğru cevabımız on sekiz, yani C şıkkıdır.